İyi akşamlar. Oyunla ilgili şunu söyleyeyim. İyi bir mücadele oldu. Öncelikle onu söyleyeyim. İki tarafta oyuncuları da çok iyi mücadele ettiler. Koştular. Çaba sarf ettiler. Kazanmak için ellerinden gelen her şeyi yaptılar. Oyunun genelinde özellikle oyunun ikinci yarısında öne geçtikten sonra tamamen oyunu bitirebileceğimiz pozisyonları yakaladık ikinci yarı. Erken bitirebilirdik oyunu ama hem Fenerbahçe kalecisi hem de bizim oyuncularımız skoru arttıramayınca oyunun sonlarında yediğimiz Ozan çok güzel gol attı, gerçekten tebrik etmek lazım. Bir birlik bir skor ortaya çıktı. İyi mi kötü mü? İyi de değil, kötü de değil bizim için. Biz önde olan tarafız. Bu bir puanla en yakın rakibimizle arayı bir puanda açtık. Onu söyleyeyim ama tabii ligin final bölümü oynanacak milli maç arasından sonra. Kolay değil. İki tane ağır maç oynadık. Bu üçüncü maçtı bu haftaki. Hepsi zor maçlardı ama oyuncularımı mücadelelerinden dolayı tebrik ediyorum, kutluyorum. Çok fazla mücadele ettiler. Çok fazla koştular. Ama dediğim gibi bugün bir puanla ayrılmak zorunda kaldık. Böyle müsabakalar futbolda oluyor. Zaman zaman bu tür sonuçlar, şanssız yediğimiz goller bu oyunun içerisinde var. Canlı bir oyun çünkü. Son olarak şunu söyleyeyim. Hakem arkadaşla ilgili bazı şeyler söylemek istiyorum. Bu Halil Umut Meler'le ilgili. Rakibi oyunu ortak etmek için her şeyi yaptı. Öncelikle onu söyleyeyim. Daha önce bizim yönettiği maçlar var. Bizim maçlarımızı daha önce de yönetti. Hakem arkadaştan hiç memnun değiliz. Öncelikle onu söyleyeyim. Mümkünse inşallah bir daha da kendisini görmek istemiyoruz Beşiktaş'ın maçlarında. Yanlış anlamayın ama biz yani böyle enteresan maç yöneten hakemlerle oynamak istemiyoruz. Ortadan yöneten, gördüğünü çağın arkadaşları gelirse bizim için çok daha iyi olur. Teşekkür ederim.
Ajanslardan soru var mı arkadaşlar? Yok. Hocam Akrep'te gazetecilerden İsmail Er ve Orhan Yıldırım benzer bir soru sormuş. Çok gol pozisyonuna girdiniz bu karşılaşmada. Bu gollerin kaçırılması ile ilgili ne düşünüyorsunuz? Daha sonraki haftalar için çok üreten bir Beşiktaş vardı demişler.
Evet, yani gol kaçabilir müsabakalarda. Bu gayet normal. Önemli olan pozisyona girmek. Yani bizim takımımız pozisyona giriyor.
Bugün bir taneyle sonuçlandırabildik. Üretiyoruz ama bugün sonuçlandırmada sorun yaşadık. Yani futbolun içinde bunlar var tabii ki. Karşımızda da Fenerbahçe gibi büyük bir camia var. Yani güçlü bir takım var. İyi oyunculara sahip bir takım var. Kolay bir müsabaka değil. Oyuncular açısından da bakmak lazım. 120 dakika salı günü maç oynadı bu oyuncuların hepsi. Onun peşinden bu mücadeleyi vermeleri o kadar kolay değil. İşte oyuncular çok arzulu, istekli mücadele ediyorlar. Bazen sonuçlandıramayabiliyoruz. Bunlar maçlarda maalesef başımıza gelemiyor. Ama ben oynanan oyundan, oyuncuların mücadelesinden çok memnunum. Oyuncularımın hepsine teşekkür ediyorum bugünkü mücadelelerinden dolayı. Sonuç beraberlik oldu. Olabilir. Büyük bir takımla oynuyoruz. Zor bir maç. Bu tür sonuçlar zaman zaman ortaya çıkabilir ama daha ligin bitmesine çok uzun bir süre var. Yani 11 haftalık bir süre var bizim için. Rakiplerimizin 10 haftası var galiba. Ya bakacağız ligin devamındaki maçlara.
Teşekkürler.
İyi akşamlar.